Merhaba arkadaşlar, ben CrazyBat. Bugün Esrarengiz Kasaba'da Dipper ve Wendy ilişkisini inceleyeceğiz. Esrarengiz Kasaba videolarımızı seviyorsanız videomuzu beğenebilirsiniz. Umarım bu video sizin için yararlı olur. Şimdi ilk öncelikle Dipper'dan bir bahsedelim. Dipper, Esrarengiz Kasaba'da ana karakterdir. Dipper 12 yaşındadır. Birinci bölümden bu yana çizgi filmin bütün bölümlerinde vardır. Dipper hep zombi, mumya, cüce gibi olağan dışı canavarlarla uğraşır ve esrarengiz kasabanın sırlarını çözmeye çalışır. Kasabadaki ilişkilere bakacak olursak, Sus adında bir gizemli kulübe çalışanı ilk bölümde arkadaş olmuşlardır. Onlar da bu gizemli günlüğü bulduktan sonra onlara inanmıştır. Dipper Wendy'ye aşıktır. Wendy 15 yaşındadır ve Dipper ise 12 yaşındadır. Ama Dipper umudunu kesmez. Pacifica ilk önce düşmanlarıdır ama sonra 2. sezon 10. bölümde Pacifica ile araları düzelmeye başlar. Dipper İngilizce'de kepçe anlamına gelir ve Dipper'ın ismi doğum lekesinden gelmektedir. Başının tam üstünde büyük ayı gibi bir doğum lekesi vardır. Büyük ayı ise İngilizce'de Big Dipper'dır. Şimdi sizlere Wendy ve Dipper ile ilgili bir video izleteceğim. İyi seyirler.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Esrarengiz Kasaba videolarımızı seviyorsanız beğeni atmayı unutmayın ve daha fazla Esrarengiz Kasaba videosu için kanalıma abone olun. Sizleri seviyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.